Ya ne alakası var ya? Terapist neden yani? Ne güzel boşanacaktık işte. Ayrıca ben niye gidiyorum ki terapiste? Ne alakası var? Gerek yok ki.
E, evlilik terapisti ya ablacığım.
Tamam da, tamam. Yani çiftler gidiyor, koltukta oturuyorlar biliyorum. Ama benim ihtiyacım yok. Bundan bahsediyorum. Onur kendi gitsin.
Ha. Şimdi şeyi düşündüm. Kurtuluş'u şöyle bir düşündüm de. E, Kurtuluş gitse e, tek giderdi tabii canım. Gerçi hoş onun böyle bir terapisti falan ihtiyacı da yok. E, onun bir marangoza ihtiyacı var. Vallahi tam bir odun. Odun.
Ben şuradan hiç rahat edemiyorum. Hı. Şunları bir yeniden bir düzenlesek ya.
Tamam.
Ha? O çiçekleri solanları arkaya alıver.
Tamam.
Gösterişleri öne al.
Merhaba.
Hürriyet Hanım?
Fazla kalmayacağım Lale Hanımcığım. Onur Bey'le boşanamadığınızı duydum. Maalesef.
Evet öyle oldu.
Beni azlettiniz ama sanırım anlamışsınızdır. Neden böyle sert bir sözleşme yazdığımı, değil mi?
Ee, yani ama biz...
İşte bunlar hep tecrübe Lale Hanım. Hukuken öyle manevralar yapmak gerekiyor. Yoksa aylarca boşanamazsınız.
Aylarca mı? Nasıl yani?
O iyi ihtimal. Senelerce boşanamayıp gidip gelirsiniz.
Ay ne diyorsun Hürriyet Hanım?
Ondan sonra da bu ömür törpüsü adamlarla boşanamadan evrak üzerinde evli kalıp kuru yaprak gibi solar gidersiniz. Ya işte öyle. Ah kızlar ah, ben sizle aynı taraftayım da size kendimi iyi ifade edemedim canım. Ben ne Kleopatralar gördüm, gözlerindeki sürmeler kurudu, adliye koridorlarına gide gele gide gele ya ya. Ama güzel haber. Hiçbir şey için geç değil. Ben size bir telefon uzaklığındayım. Arayın, boşayalım. Hürriyet cimcoz. Hadi kaçtım ben. Bay bay.
Ay resmen kanımızı içti ya.
Senelerce diyor.
Oo! Lale Hanım. Maşallah pek bir süzülmüşsün. Pek bir güzelleşmişsin. Gel seni bir öpeyim. Ah! Ne oluyor be?
Onur! Aç o aç. Ben buradayım. Sesime gel.
Ne ara gittin oraya kız?
Şu gözlüklerini sana çıkartma diyorum. Gençlere özeniyorsun be Onur Bey.
Benim gençlerden ne farkım varmış canım? Ah,
D- dikkat et, düşeceksin.
Heh. Lale Hanım.
Otur. Otur biraz soluklan.
Aa, yok. Hiç oturmayayım. Oturunca kalkamıyorum siyatikten. Hadi sen kalk da gidelim artık.
Nereye?
Oo, e, duruşmaya. Boşanma davamız var ya.
Aa, evet. Ben onu unutmuşum Onur Bey.
Unuta, unuta. Ömrümü yedin, ömrümü.
Dırdır etme Onur Bey. Kalkıyoruz.
Kalk. Kalk. Tut.
Aa, telefon yine.
<laughs> Tahmin et kim?
Kurtuluş.
Ya hiç değişmedi, hiç. Gel.
Sahi. Bu kaçıncı davamız Onur Bey?
Bin. Bin. <laughs> Ya bu bizim nasipse birinci duruşmamız Lale Hanım.
Bin mi? Bin bir ömür demek Onur Bey.
Yani ben de o yüzden diyorum ki şöyle bugün gidelim, yiyelim, içelim, eğlenelim. Hatta hakim bey evladım da gelsin. Ne de olsa aile olduk artık canım. <laughs> Aa, siyatik.
İyi fikir, iyi düşünmüşsün. Ama
Ah.
Emir'i vermem. Emir benim olacak. Velayetini vermeyeceğim.
Ya Emir gelmiş otuz beş yaşına. Emir evlenmiş ya. O şimdi karısının yanında. Velayeti de onda onda. <laughs>
Doğru ya. Gelin aldı oğlumu. Emir gitti. Unutmuş.
Haydi üzülme, üzülme. Ne de olsa yine unutacaksın. <laughs> Ah.
Densiz seni.
Ah.
Ablası hadi bir tur, tur attır bakalım. Çok hoşuna gitti açık hava. Ha.
Aa, anne sen nereye?
Ay, ay çok bir koşasım var. Ay bilmiyorum, içim içime sığmıyor. Maşallah bana.
Hürriyet Hanım. Hürriyet Hanım.
Aa, Songül Hanım bu ne telaş? Ben de az önce dükkandaydım.
Farkındayım. Yine karıştırmışsınız ortalığı.
Aa, ne olmuş, ne yapmışım yine?
Size ne? Bu hakim bunları boşamadı. Siz daha ne istiyorsunuz? Boşanın da boşanın, boşanın da boşanın. Ya ne oldu, siz mutsuzluklardan prim falan mı alıyorsunuz hanımefendi?
Aa, Songül Hanım, Songül Hanım laflarınıza dikkat edin. Vallahi çok kötü olur ama.
Yoksa vallahi ne olur? Hadi söyle, söyle. Vallahi ne olur? Ağzını korkak alıştırma. Ne olur? Bekara karı boşaması çok kolaydır, tamam mı?
Tüm iyilik sağlık.
Ben senin cemazül evvelini biliyorum, tamam mı? Sen, herkes senin gibi olmak zorunda değil. Böyle beş tane kocayı boşadın, <coughs> turşu gibi koydun ortalığa, tamam mı?
Songül Hanım mı?
Tabii ben senin lakabını da biliyorum ayol. Vampir Hürriyet.
Aa, o, o, onu öyle şey etmesek ama. O, onu şey.
Bence de hiç şey yapmayalım. Yıkmak değil, yapmak mesele, tamam mı? O yüzden siz bu davayı unutun. Bu dava düştü. Hadi. Son olarak bir bakın bu mahalleye, bir daha gelemeyeceksiniz. Hadi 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 hadi.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.